Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, partisinin Antalya Elmalı'da ilçe teşkilatını hizmete açtı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydar Baş açılışta bir Türkiye değerlendirmesi yaptı.
Türkiye çok zor dönemlerden geçiyor. Tarımı bitirdik, hayvancılığı bitirdik, madenciliği bitirdik, denizciliği bitirdik, ormancılığı bitirdik. Uluslararasındaki prestijimizi kaybettik. Artı yurt içinde güvenliğimiz kalmadı. Can emniyetimiz, mal emniyetimiz, namus emniyetimiz, din ve vicdan emniyetimiz kalmadı sevgili arkadaşlar. Bu işlere dur demeye, son vermeye var mıyız bir defa? Şunu bilin ki Bağımsız Türkiye Partisi'nin dışında hangi parti olursa olsun iktidar ve muhalefet partilerinin hiçbirinin bir çözümü yok.
BTP lideri bu genel değerlendirmenin ardından hükümetin Avrupa Birliği talepleri doğrultusunda şekillenen tarım politikasına dikkat çekti.
Avrupa Birliği muktesebatına göre Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne kabul edilebilmesi için tarımla ilgili bütün yatırımlarını kesmesi, yani sona erdirmesi, bütün ihtiyaçlarını da Avrupa Birliği ülkelerinden alması şartı vardı. Şimdi bu şartlarda Avrupa Birliği'ne evet diyen bir Türk siyaseti var. O gün ben ilk seçimde bütün köylere gittim, bu durumu anlattım. Arkadaşlar, örneğin burada siz ne yetiştiriyorsunuz? Pamuk yetiştiremeyeceksiniz. Ne ekiyorsunuz? Buğday. Bunu yapamayacaksınız. Mısırınızı yetiştiremeyeceksiniz. Pamuğunuzu yetiştiremeyeceksiniz. Hatta meyvelerinizi, yetiştirdiğiniz meyvelerinize pazar bulamayacaksınız. Kısaca sevgili arkadaşlar, Türk tarımı bitmiştir. Hayvancılığı bitmiştir. Biz saman bildiğimiz buğdayın samanını ithal eder duruma geldik. Haliyle buğdayı ithal ediyoruz. Mısır'ı ithal ediliyor. Ve öyle korkunç oyunlar da oynanıyor ki bu oyunlardan bir tanesi, atıyorum, ithal edildiği zaman buğday veya mısır, bir bakıyorsunuz gümrükler bir anda düşüyor. Ve çok ucuz fiyata alıyor buğdayı. Türkiye girdisini yapıyor. Ama Türk piyasasına mal olduğu zaman da bir anda buğday fırlatıyorlar. Veya mısırı fırlatıyorlar. Böyle bir şey dünyada görülmemiş.
Haydar Baş, Antalya Elmalı'da hükümetin maden politikası üzerinde de dikkat çekici değerlendirmelerde bulundu.
Ben hatırlarsanız yine seçim satına ilk girdiğimde Türkiye Cumhuriyeti vatanının 3 katrilyon dolarlık yeraltı rezervi var. Aa, bu kadar şey olur mu? <clears throat> Beni dile doladılar. Dalga geçmeye başladılar.
Şimdi bakıyoruz Türkiye'nin her tarafı maden. E be kardeşim, ben size bunu söylemedim mi? Düşünebiliyor musunuz? 390 bin ruhsat var. Ne ile? Madencilik değil. 390 bin. Türkiye'nin %80 toprakları efendim ecnebi güçlerin eline sırf madencilikle geçti. Yarın mesela Elmalı'da bir maden olsa, burasını bir Avrupa firması kiralamış olsa, burada siz buna itiraz etme hakkınız da yok. Çünkü hukuken biz bunlara o kadar bağlandık, o kadar ram olduk ki hayır desem bile para etmiyor.
Kronik hale gelen sorunlar karşısında çözüm üreten tek partinin Bağımsız Türkiye Partisi olduğunu ifade eden Haydar Baş şöyle konuştu.
Bizim hareketimiz nereye benziyor biliyor musunuz? Anadolu'ya ilk gelen Hacı Bektaş hareketine. Bu bölgeye ilk gelen Abdal Musa hareketine. Onlar Anadolu'yu ikaz eden, irşad eden, Müslüman eden insanları bizzat kendileri aldı, Müslüman etti, eğitti, saldılar bu yaylalara, dağlara. Bu bölgeler böyle İslam oldu. Onlar maneviyatın efendim projelerini ördüler. Biz de inşallah bu işin maddesinin projesini örüyoruz. Yani hep beraber el ele vereceğiz, bu işi bitireceğiz.